Şimdi arkadaşlar Wacom İntuos Pro tab- tablet kullanırken bir tablet ihtiyacından dolayı daha değişik bir Wacom tablet aldık. Onun tanıtımını yapacağız. Şimdi bununla güzel çizimler, kayıtlar yaparken başka ikinci bir tableti kullanmak için şu anda açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Paketleme gayet güzel. Güzel paketlenmiş. Kabarcıklı şeylerimiz var. Koruması şeyi gayet güzel. Evet. Bu konuda firmaya teşekkür ederiz. Evet, faturamız da var. Her şeyimiz tam. Evet. Şimdi burada arkadaşlar Wacom grafik tablet Türkçe kullanma, kullanma kılavuzunu vermişler. Kurulumda sorun yaşamamamız için ücretsiz olarak bunu göndermiş. Gayet başarılı paketlemelerimiz var. Evet. Evet arkadaşlar. Bu sefer Wacom İntuos normal paketimizi açtık. Burada arkadaşlar kullanma kılavuzumuz, kılavuzumuz, kullanma kılavuz C D'miz, bir adet de kalemimiz var. Kalemimizi de gösterelim. Gayet güzel. Her şey başarılı bir şekilde kullanıma hazır. Bilgisayarımıza bağlayıp kullanabiliriz. Bu e, İntuos Pro gayet başarılı, güzel bir tablet ama online derslerimizde de arkadaşlar buradaki İntuos Wacom'un yine güzel bir ürünü. Kalemimizi de şu şekilde koyabiliyoruz. Kalem koyma yerimiz de var. Bağlantı kablomuz da içerisinde var. Kullanım için. Bu da bizim işimizi gören gayet güzel, fiyatı da uygun bir tablet. Teşekkür ediyoruz.